Murat Becek tam bir futbol tutkunu. Bundan sekiz yıl önce henüz on bir yaşındayken futbol dünyasına adım attı. Isparta'daki İyaş Gençlik ve Spor Kulübü'nde oynamaya başladı. Ancak yeşil sahalardaki başarısıyla adından söz ettiren sporcunun hayatı bir yıl önce lenf kanseri olduğunu öğrenmesiyle değişti. Hemen tedaviye başlandı, kemoterapi aldı. Tedavisine hiç ara vermeyen Becek, çok sevdiği futboldan da hiç kopmadı.
Yani idmana çıkamasam bile hastalığımdan dolayı antrenmanlara gelip gittim. Eh, ve hep hep dedim yani hemen bitsin hastalığım ve futbola tekrar döneyim. Hemen oynamaya başlayayım. Ondan dolayı antrenmanlarımı hiç kaçırmadım. Yani oynamasam bile hep izlemeye geldim.
Hastalığı yenebileceğine olan inancını hiç yitirmeyen genç pes etmedi. Bu süreçte ailesi, hocaları, takım arkadaşları da onu hiçbir zaman yalnız bırakmadı.
Buradaki e, üniversitede arkadaşlar, doktorlar bir de Antalya'ya götürün dediler. Buradan Antalya'ya gönderdim. E, orada da aynı sonuç gelince bu defa tedaviye başladık. E, sekiz dokuz ay gibi bir tedavi süresinden sonra tekrar futbola dönmesi bizi de mutlu etti. En azından onun adına çok sevindik.
Azmi sayesinde kanseri yenen Murat Becek, şimdi yeniden sahalarda olmanın mutluluğunu yaşıyor.